Merhaba arkadaşlar. Bugün Gang Beasts oynuyoruz ve zombilere karşı bakalım kaçıncı bölüme kadar geleceğiz. Başlatıyoruz. Hadi bakalım.
Yerine geldi.
Başlıyoruz. Yeşil Subway'den başlıyoruz Alp.
Evet.
Şimdi biz takımız değil mi?
Evet. Heh, birinci daha.
Ben neyim?
Ya bu bunu hiç sevmiyorum ben.
Bu nasıl geldi hemen? Bir dakika ben, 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 ben oyunu unuttum biliyor musun?
Bunu hiç sevmiyorum. Benim en sevmediğim haritalardan bu. Ben attım bir tane.
Dur, dur, dur.
Daha zaten sen hiç oynamadım ki. Bak şimdi.
Dur.
Adamı pataklayacağım.
Dur.
Daha dur. Sen bırak. Ben seni korurum.
Tamam tamam sana bıraktım.
Hop.
Hangisi kafa atıyordu?
Gitti.
Yuvarlak.
Yok yuvarlak.
Seni de atayım mı?
Yok atma bak.
Allah! <coughs> Tamam.
Bak ben seni atarım.
Nerede bunlar?
Ben yumruk da atabiliyorum.
Bir daha mı gelecekler?
Evet. Bak bak ben yumruk da atarım.
Aa, birinci bölüm bitmiş. Bu kadar kolay mıydı?
İkinci de.
Aha, of çok hızlı geldiler.
Bak en sonunda kaslı geliyor.
Çok hızlı. Sen bir şuraya bir düş bakayım.
Üçüncü de kaslı geliyor. Abi gelin gelin.
At mı sen? Birini attın galiba. Dur sana yardıma geliyorum.
Allah düştüm.
Dur dur. Ana ben.
Aa, ben,
Aynen. Ölmedik, ölmedik de. Ölmedik.
ben de ölmedim.
Dur dur dur. dur.
Çık çık dedi. Miyav miyav çık.
Nasıl çıkacağım? Aa, iyi tamam.
Bu sefer. Oo baba sen çıktın. Ben de son an.
Evet son anda.
Baba adamsın be. Ben de geldim sonra.
Tamam. İkinci bölüm çok zor.
Bak şimdi kaslı gelecek bak.
Allah.
Ben tabii onları iki saniyede öldürüyorum. Ah! Ben gittim.
Nasıl yani? Çabuk gel.
Oğlum ge gelemiyorum. Sen hepsini öldür.
E ne yapacağım?
Hepsini öldür ben geliyorum.
Yok artık.
Evet. Çık yukarı.
Nasıl çıkacağım oğlum?
Çık.
Ya!
Yenildik.
bir dakika kırk altı saniye. Tekrar mı? Hadi o zaman tekrar.
Yapalım.
Sonra rekorumuzu geçelim.
Evet.
Ya kaslı çok kötüydü.
Bak Toslu'yu ben ne yapıyorum söyleyeyim mi? Kafa çakıyorum, yumruk çakıyorum, onlar çok hafif yere çakıyor.
Allah Allah. Korkuttu beni.
Ya abi yine mi bu alan ya? Bıktım şu alanda.
Ben şu maviyi bir atayım.
En sevmediğim alan. Tamam patakla. Bebek olan çok gıcık ya.
Evet.
Bebek zombi gibi.
İyi. Birinci bölüm çabuk.
Oho, nasıl attın?
Atarım.
Ben tırmanacağım. Gel baba.
Ben tırmanmayı biliyorum.
Tırmanalım.
Sen kedi kız mısın? Kedi çocuk musun?
Kedi kız mı?
Ya nasıl yapıyorsun onu?
Ay çok basit.
Ya e şimdi sen... Ha orada ölmemiş. Ata.
Ee, o tren ağzına yaptı.
E şimdi tren mi bekliyoruz orada?
Evet tren. Ben tabii buradan inmezsin.
Bunu kafasına atayım.
Sen dört ayak üstünü merak etme.
Anam ben de düştüm. Ben düştüm.
Ha, çık baba. Adamsın, o da gitti. Sen de geldin.
Aha geldim. E ikinci bölümde ya yine bu maviller ya, kurtulamadık bunlardan.
Şu Bebeto var ya, Bebeto'dan ne?
Allah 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 Allah. Allah.
Uy. Ya düştüm. Baba.
Ben de düştüm.
Al beni. Abi. Ayağımın altını yarayım be. Aa, çıktım.
Ben de çıktım.
Ya abi düştüm ben. Abi gel.
Dur, kurtar kurtarmaya geliyorum.
Geldim. Döv baba onu ağzına yap.
Of be.
Adamsın.
Ay. <coughs>
Baba kalk. Adamlar çıkmaya çalışıyor.
Bayıldım, hadi hadi hadi. Çabuk onu öldür, çabuk onu öldür.
Onlar zaten burada. Evet.
İkisi birden.
Yeah.
Çat.
Babam yukarıdan geldi bu sefer. Şimdi yapacak.
Üçüncü, üçüncü bölüme az önce gelmiş miydik?
Şimdi üçüncü bölüm. Kaç, kaç.
Nereden kaçayım?
Ben tırmanıyorum.
O iki, iki tane şey geldi.
Ya ısırdın mı elimi? Elimi ısırıyor bu. Hadi girelim, gidelim.
Ya gelme.
Oha! Ha, tavana fırladım.
Fe, fena yedi seni. Fena yedi seni.
Gittim.
Ee, ben ne yapacağım şimdi burada?
Döveceğim onu.
Nasıl yani?
Evet. Hepsini. At baba oradan. Şunu sen. Tutun o elemanı. Çok fazla
Gel el ele gidelim, el ele. El ele gönül gönüle.
Bak bak şöyle kafa at o zaman çok büyük ihtimalle tek atacak. Onu niye atmadın?
Atamadım ki.
Bak Bebeto'da çok hareketlidir. Senin bir vuruşu uzaya gelir. Bir çarpışta çok hareket.
At.
Adamsın be.
Ee, bunu ne yapacağım?
Ve öldüreceğim. Bak zıplayarak vur, zıpla vur. Adamın içinden geçer. Ben hep Atay'ı öldürürüm.
Ay gelme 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 gelme.
Çık. Deyip diğer durağa gidecek.
Gelme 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 gelme. Hadi gözüm.
Sana geliyor galiba. Tut. Aha. Gel baba. Ağzına çok yumruk.
Ana!
Anam.
Of kurtulduk.
Vatanın en çok ettiği küfür. Berk'in ki beni yer.
Oğlum ben bunu nasıl vuracağım?
Aa, yok. Hepsinin içi.
Nasıl vuracağım?
<laughs> Bilmiyorum seni buraya.
Hadi hadi.
Aa, aa, tutun, tutun.
Bayıldı. Dur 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 bayıldı da.
Bak kesin oradan geçecek, sen de öleceksin.
O da düştü. Baba onun diğer tarafına git. Heh.
Hadi. Hadi.
Bye bye.
Çıkamıyor mu yukarı?
Çıkamıyor. Zombiler çıkamıyor orada.
Hadi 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 hadi. Ne oldu? Ne haber? Ne haber?
Ne oldu lan Nikola Çalık?
Sana bir bayılma numarası.
Nikola.
Bak bak sana bayılma numarası yapayım bak.
Geldi.
Hadi bakalım. Bence bu bölümde çok daha kötüleri gelecek.
Şimdi sıçtı.
Anam! Bunları ne yapacağız?
Aa evet. Buradan da geliyor.
Ne yapacağız? Of!
Abi boku değil mi?
Ben neredeyim? Ben gittim.
Ben gittim mi?
Hepsi sana emanet.
Oh!
Hepsini at aşağıya. Hepsini at. Of! Tek kaldı.
Oh!
Ay tek kaldı. Ay tek kaldı.
Tuttum.
At.
Abi sana Yes!
Hadi geç. Fren. Sen efsanesin. Sen prosun.
Burayım ben. Bitti.
Aa bitirdik. Bitirdik.
Bitirdi.
Arkadaşlar. <coughs> Zombileri bitirdik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Durun.
Hoşça kalın. Bay bay.
Arkadaşlar bir sonraki bölüm.